Hile, hile var abi. Bir dakika, hile var. Aferin sana, hadi. Hadi koş koş koş. Koş. Geri gel. Karışma ben.
Damdan dama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler. Bili gel, bili gel, buraya baktım, aradım, taradım, bağırdım, çağırdım. Bili bili gel gel, çilli de horozum. Horozumun tüyü kara, sesi gider üstü. Bili gel, bili gel, bili bili gel gel, çilli de horozum. Kar beyazım. Bir sabah kalktım, avluya baktım, aradım, taradım. Bili bili gel gel, çilli.
Hadi bakalım, hadi oğlum, hadi oğlum. Koş. Koş. Harika. Geç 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 geç. Koş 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 koş. İki tane al. Al, koş koş koş, diğerini de al. Hadi oğlum. İki tane al. Al. Koş. Koş çabuk koş.
Gezegenim. Adını sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim.
Biz de depremzedeyiz. Buradaki destekler hep, bütün arkadaşlarım da depremzede. Kahta'da oturuyorlar zaten. Hepsinin evi de hasarlı. Hepimiz depremzede olduğumuz halde çocuklara nasıl yardımcı oluruz? Yani o psikolojinin içinde olduğumuz için onlara nasıl destek veririz diye toplandık, düşündük. Onlara e, moralini düzeltmeye çalışıyoruz Kahta'da. Kahta'daki çocukların psikolojik desteğini oyunlarla veriyorduk. Öğrendik ki Adıyaman'daki çocukların böyle bir etkinliğe ihtiyacı var. Buradan da geldik buraya. Hani Kahta'da etkilenmiş, Adıyaman'da da etkilenmiş. Adıyaman'daki çocukların biraz daha çok ihtiyacı var. Ondan dolayı eşyalarımızı topladık, etkinliklerimizi topladık. Hepsini getirdik buraya çocuklarla güzel bir zaman geçirmek için. Bir nevi olsa içindeki o sıkıntıyı küçük bir şekilde boşaltmaya çalışıyoruz.
Hem de çok eğleniyoruz.
Ne?
Eğlenceli şeyler yaptık. O kadar eğleniyoruz ki.
Her zaman
Her zaman bunu istiyoruz yani. Her zaman bu oyun olsa şekerim abi.
Her zaman ödev yapabiliyoruz. Bize kitap veriyorlar okumak için.
Evet.
Resmen okul buraya gelmiş.
Kur'an O gün bizim için öğretmenler bile geldi.
Evet.
Sıra bence bozulmadan gidebiliriz.